Herkese merhaba, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün açılışı annemlerin kapısında yapıyorum. Şimdi dışarı çıkacağım. Marketten birkaç şey lazım olmuştu. Biliyorsunuz annemlerdeyim bu hafta. Onlardayken böyle birkaç şey lazım olduğunda ben kendim gidip alıyorum. Dün de çıkmıştım ama dün çekemedim ne yazık ki. O yüzden dedim bugün başlayayım. Şansıma da hava yağmurlu, birazcık rüzgar var dışarıda. O yüzden tam böyle dedim çıkarken kapıda yapayım açılışı. Çünkü yolda rüzgar sesinden sesim kötü olmasın. Marketten birkaç ihtiyacımızı alacağız. Sonra geri geleceğiz. Yan komşu var, hemen yanımızda oturuyor. Ona gideceğiz belki annemle birlikte. Onun da evi tadilat aşamasında şu an. Ustalar falan geliyor gidiyor. Bugün herhalde yağmur olduğu için gelememiş. Bir gidelim gelelim. Ondan sonra oraya da kahve içmeye gideriz. Oğluşum da içeride uyumuştu. Uyandı şimdi. Annem onunla ilgileniyor. Geldiğimizde onu da gösteririm size. Gayet keyifliyiz, mutluyuz. İyi geldi gerçekten. Temiz hava almış oldum ben de. Değişiklik oldu. Hep evde, hep evdeydik. Şimdi farklı bir eve geldik. Hani onun için çok fazla değişiklik olmadı. Evden eve gitmiş olsak da. Yine de çok güzel. O zaman şimdi birlikte markete gidelim. Şu anda çıktım, yürüyorum. Yağmurdan sonraki havayı çok seviyorum. Böyle çok böyle temiz bir hava oluyor. Çok içime siniyor. Rüzgardan sesim birazcık kötü çıkıyor olabilir. Umarım çıkmıyordur. Elimle kapatmaya çalışıyorum. Şurada ileride Migros var. Sol tarafta. Sağ tarafta da Gratis var. Belki Gratis'e gideriz. <laughs> Ondan sonra evimize geri geleceğiz zaten. Şimdi birkaç şey aldım. Önce Gratis'e gittim. Oradan Peyvanoğlu'na gittim. Aslında ilk Migros'a gidecektim ama Migros eve daha yakın olduğu için, alacağım ürünler de orada daha ağır olduğu için bir daha git gel yapmak istemedim. Peyvanoğlu'ndan Mine abla birkaç peynir sipariş vermemi istemişti. O hatta sipariş ver ben gidip alırım diyordu. Ben dedim hazır gelmişken alayım ne olacak dedim, getiririm dedim. Aldım şimdi. Migros'a gidiyorum. Gratis'te video çekmek istedim ama ne yazık ki yasak olduğunu söylediler. O yüzden çekemedim. Aslında reklamın iyisi kötüsü olmaz. Sonuçta ürünlerini kötülemeyecektim. İyi olduklarını <laughs> söyleyecektim. Artık size de eve gittiğimde gösteririm. Migros'a da geldim burada. Şimdi birlikte girelim. Hafif de yağmur çiseliyor. Şansıma dışarı çıktım. Birazcık yağmaya başladı. Hemen hızlıca alışverişimizi yapalım. Evimize geçelim. Marketten geldim. Dönüşte de bir yağmur bastırdı. Size anlatamam. Böyle yağmura karşı yürüdüm. Hemen üzerimi falan değiştirdim. Pijamaya geçtim. Çünkü biraz burası serin olduğu için hemen polar pijamalarımı giydim. Şimdi aldıklarımı şuradan göstermeye başlayayım. Şöyle peynirlerimi göstereyim. Bunlar böyle tekli kareydi. Bunların hepsini dörde böldürdük. Vakum yaptırdık buzluğa koymak için. Bu burada. Şöyle Nescafe aldım. Bu ikisi bir arada.
Bu üçü bir arada. Bunları Pehlivanoğlu'ndan aldım. Bu arada dün de demiştim dışarı çıktım ama dün ne yazık ki video çekemedim. Böyle Tuğba Kuru Yemiş'ten kahve aldım. 40 liralık kahve alana yanında şöyle lokum hediye ediyorlardı. Kahve yanı lokumu. Onları da size göstereyim. Hatta biri neliymiş? Türk kahveli kahve lokumuymuş. Aynen. Dışlarında Türk kahvesi var. Sonra Migros'a gittim oradan. Şöyle 2 litrelik Migros yağı aldım. Bu arada yağı aldıktan sonra kasada ödemesini yaptım. Tam çıkıyorum, sürekli ötüyorum yani, bildiğiniz sanki hani alarmlı bir ürün alırsınız da çıkarken ödememişsiniz de alarm çalıyormuş gibi oluyor ya. Şuraya meğersem alarm takmışlar. Yağlarda bile artık alarm varmış. O yüzden ötüyormuş. Geçebilirsiniz dediler. Ama böyle bir panik oldum. İnsanlar da diyor acaba diyor geçmeyen bir ürün mü aldınız falan. Öyle şey olur mu ya? Hani insan böyle bir tuhaf oldum. Oradan böyle yağ aldım. Mantar alacaktım ama mantar yoktu. Akşam yemeğinde mantar koyalım demiştik. Şöyle kestane aldım. Kestane çok seviyorum. Akşam da pişiririz. Geçen defa en son aşkımlarla beraber bizim evde yemiştik. Geçen haftaydı işte. Bu hafta da burada yiyoruz. Görünce canım çekti. Bir de Gratis'e gittim. Gratis'ten şöyle bir oje aldım. Bu tırnaklar üzerinde hani biliyorsunuz oje falan sürüyorsunuz ya, böyle bir pürüz oluyor. Ne bileyim böyle girintiler, çıkıntılar oluyor, yıpranıyor. Yıpranması içinmiş aslında, bakım gibi bir şey. Bakım için aldım bunu. Öyle normal oje değil, sadece renkli bakım ojesi. Saçlarımın çok döküldüğünden de bahsetmiştim. Doğumdan sonra çok dökülüyor diye. Böyle deneme amaçlı. Şimdi hangisinin iyi geleceğini bilmediğim için 3 tane maske aldım. Bunların çok güzel olduğunu okumuştum internette. Böyle bir tane keratinli bir maske var. Şöyle göstereyim size. İçinde neymiş bu? Yıpranma karşıtı özelliğiyle saçların korunmasına yardımcı olur diyor. Sadece bir kez kullanıyormuşuz. Hatta ıslak saça 3-4 dakika bekletin ve iyice durulayın diyor. Haftada 2 defa kullanabilirsiniz diyor. Bir tane Hindistan cevizli aldım. O da saçın beslenmesine ve saç telinin güçlenmesine yardımcı oluyormuş. Bir tane de argan yağlı saç maskesi aldım. Onu da şöyle göstereyim. Bu da saçın nemlenmesine ve parlaklık görünüm kazanmasına yardımcı oluyormuş. Böyle söylüyor. Bu arada tanesi 3 lira falandı bunların. O yüzden aldım uygun diye. Deneyeceğim. Memnun kalırsam daha büyüklerini alırım.
Sonra böyle saç boyası aldık. Bunlar benim için değil tabii ki, annem için. Malum kuaföre gitmek artık çok şey, neydi onun adı? Koronadan falan korkuyoruz bayağı bir. Aldıklarım bu kadar. Bu arada Migros'tan bir de aldığım son şeyi göstermeyi unuttum ya. Hemen getiriyorum. Şöyle Sofya'nın mutfak havlusunu indirimdeymiş. Annem de istiyordu. Görmüşken ben de almış bulundum. 12 tane ruloyu 60 liraya aldım. İndirimdeymiş. Buradan almak isteyenlere de olursa sesleniyorum. Çünkü Sofya'nınkiler böyle hem daha kalın oluyor. Zaten 3 katlı. Hem de gerçekten ben kalitesini çok beğeniyorum. Evde de kullanıyorum. İndirimde yakaladıkça özellikle almaya çalışıyorum. Mesela ben 6 tanesini 12 liraya falan almıştım. Çok uyguna denk gelmiş. Yok, 8 tanesini 12 liraya almıştım. Çok uyguna denk gelmişti. Çok da memnun kalmıştım. Mutfağımda hep kullanıyorum zaten. Bir de bunu almış oldum. Alışverişim bu kadar. Oğlum şimdi içeride uyuyor. Onun da uyanmasını bekliyorum. O uyansın. Ondan sonra Mine ablaya gideceğiz hep birlikte. İnşallah bakalım yağmur da birazcık durmuş olursa size hatta yağmurun nasıl yağdığını da bir balkondan göstereyim. Siz de görün. O zaman şimdi burada videomu durduruyorum. Birazdan devam ederiz. Bakar mısınız yağmur nasıl yağıyor? Şurada suda daha iyi net gözüküyor. Bu arada demin bir tane beton kamyonu geçiyordu. Ne yazık ki şuradaki telefon direğine takıldı. Telefon direği yan geldi. Kablo böyle yerde hatta. Telefoncuları arayıp söylemek lazım. Ne olur ne olmaz yağmur yağıyor. Allah korusun elektrik falan olur. Kimsenin canı yanmasın. Şimdi ben içeri gireyim. Oğluşumun uyanmasını bekleyeyim. Biz şimdi annemle birlikte Mine ablaya geldik. Mine ablanın da evinde tadilat var. Çatı katını yaptırıyormuş. Böyle evinin içinde birkaç değişiklik yaptıracakmış. Böyle şuradan başlayayım. Normalde burada cam mekanlar vardı. Buraya yeni camlar taktıracakmış Mine abla. Böyle camları takılmamış henüz. Şu an sadece iskeleti değil mi Mine abla bunlar?
Evet.
Mine abla da burada bu arada. <laughs> Bu arada kızları var. Almanya'da, Amerika'da oğlu var. Hepsine buradan da selamlar olsun. <laughs> Burada böyle güzel bir mutfağı vardı. Şimdi burası böyle koskocaman oldu. Yazın tam oturmalık olmuş Mine abla burası. Manzaralı falan. Demin markete gittiğim yol bu arada yağmurdan göl oldu her yer. Buradan çok güzel gözüküyor. Oh oh oh.
Burası o şeyin balkonun tepesinden de bakıyor.
He.
Önünün bitiyor.
Aşağıdaki balkonları da yaptırmış. Aa, çatıda böyle mi olacak Mine abla görüntüsü?
Çatı orada böyle oldu zaten.
Ben göremiyorum şu an çünkü tam çatıdayım.
Ha bence görünüyorsa çatı da böyle.
Aşağıdan görebilirim. Aa, çok güzel olmuş Mine abla. Allah ağız tadıyla oturmayı nasip etsin.
Beraber inşallah.
Şimdi yağmur da var şansına. O yüzden bugün ustalar gelememiş. Buradan böyle evin içine giriyoruz. Terliklerimizi sileceğiz. İçeriye girdik. Burası en üst kattı. Buradan aşağı iniyorum. 3 katlı bu arada.
Burada böyle iki tane oda var. İşte misafir geldiğinde kullanıyor şuradaki iki odayı, karşımdaki kapıyı. Bu tarafta banyosu var Mine ablanın. Burada yatak odası var. Aşağıda da büyük bir salonu var. Burası da az önce gösterdiğim o çatıdan gördüğümüz küçük balkonun aşağısı. Buraya genelde çamaşır koyuyor değil mi Mine abla? Çamaşırını kurutuyor. Buradan hem yatak odasına kapısı var hem bu küçük odaya kapısı var. Çok güzel ışık alıyor. Kat kat manzara gösteriyorum. Banyoya geldik. Banyoda da değişiklik yaptıracakmış Mine abla. Şu duş kabin komple kalkacak değil mi Mine abla?
Evet, tamam.
Burası kalkacak. Klozet komple değişecek. Buralara dolap yaptıracakmış. Bir de doğalgaz tesisatı döşetecekmiş. Çünkü yakın zamanda belki doğalgaz gelir diye tesisat da hazır olsun istiyor Mine abla. Bir daha iki defa iş olsun istemiyor. Şimdi devam ediyoruz. Bu burası yukarısı geldiğimiz yer. Aşağı doğru iniyoruz. Buradan inmeye devam ediyorum şimdi. Havada şansımız öyle bir karanlık ki. Şimdi buradan salona indik. Burada annem var. Yanında da oğluş var. Oğluş uyuyor şu anda. Annem televizyon izliyor oğluşla beraber. Burada Mine ablanın açık mutfağı var. Çok güzel değil mi? Böyle açık mutfak salonla birlikte. Bu merdiven korkuluklarını da cilalatacakmış Mine abla. Burada küçük bir kileri var. Burada böyle bir şöminesi var. Genelde Mine abla şömine yakmıyor. Böyle içine biblolar falan koyuyor.
Hayır, hayır. Hayır. Ya yapılacak.
Bu sene yakacak artık.
Bu sene yakacaksın mı?
Açıldı. Şömine açıldı, yakılacak bu sene yapılacak.
Aa, iyi iyi.
Kapak yapılacak.
Çok sevindim. Oğluşum uyumaya devam ediyor. Burada böyle bir tane aydınlatması var. Şimdi bizim evin tam karşısındayız şu an. Burada da yine böyle bir kapı var. Burası eskiden balkondu değil mi anne? Balkondu. Balkonu içeri almışlar. Burada böyle yemek masası var. Tam kapının girişinde. Burası da yazın çok güzel oluyor. Dışarıda fırtına çıktı. Rüzgardan var ya. <laughs> Kaşla göz arasında ben video çekerken Mine abla kahveleri yapmış bile. Bir tanesi oldu. Bu anneme şekerli.
Çikolatasını da koyayım mı?
Oh, mis gibi koktu. Bugün kahveler Mine abladan. Diğeri de olsun. Bekliyorum.
Geldim buraya.
Şimdi diğeri de oldu. Onu da böyle koyuyorum.
Ondan sonra sen geldin diyorlar, şey kondu.
Allah, birazcık döktüm.
Şeyleri bile aynı nispeten şey yaptılar ya.
Hem video çekip hem koymaya çalışınca olmuyor.
Şey kafalarını.
Aşkım olsa çok güzel yapardı.
Onları bile ekmeklerle sıyırmış adam. Ben seyretmedim. Sonra
Kahvelerim hazır. O zaman şimdi bize afiyet olsun.
sanki dün akşam yine indirdim. Sen değil mi? Sen kaç sen buraya geleceksin. Ondan sonra anneler arasın seni sonra. <laughs>
Konuşacak.
Sen uyandın mı? Sen uyandın, gezmeklere mi geldin? Sen gezmeklere mi geldin? Hoş geldin, sefa geldin.
<laughs> Anne sen kapatıyorsun, o açıyor. <laughs> Yatışa bak.
Hocam öyle çok güzel, çok tamamen şey oldu artık, rahatladı, uyudu. Hoş geldin.
Nasıl gülüyorsun annem?
Hoş geldin sen. Hoş geldin sen, gezmeklere gelmiş. Tamam mı? Sen geleceksin değil mi? Sen bize geleceksin her zaman. Kaçacaksın geleceksin buraya. Mine teyze ben geldim diyeceksin. Değil mi? <laughs> Ya aynı bir dahaki sefere konuşuruz artık de.
<laughs> Konuşuyor.
Konuşuruz bir dahaki sefere de. Şimdi <laughs> vallahi bile yarın öbür gün aynı konuşacağız yani.
Nasıl bakıyor?
Değil mi? Konuşacağız artık. Yakın zamanda konuşacağız de.
Annem, nereye geldik biz?
Ay.
Gezmeye mi geldik?
Şimdi bak, şimdi sesin nereden geldi?
Gezmeye mi geldik paşam? <laughs> Cingöz. <laughs> Biz Mine abladan geldik. Hemen hızlıca mutfağa giriştik. Annem köfteleri yoğurdu. Ben patatesleri doğradım. Böyle fırına köfte patates sürelim dedik. Şimdi böyle hazırladım. Hemen ben bunu hızlıca fırına koyayım. Çünkü saat de birazcık geç oldu. Babam işten gelmeden önce yemekleri yetiştirmiş olalım. Yemeklerimizi yaptık. Yemeğimiz şu anda fırında pişiyor. İşte patates köfte yaptık fırına. Yanına ben azıcık böyle tarator meze yaptım. Bir de mantar koyduk fırına. O da pişiyor. En son halini size de göstereceğim. Burada da bir adet küçük oğlancık var. Buraya gelirken yastığımızı, oyun halımızı falan getirdik. Bazı oyuncaklarımızı getirdik. Şimdi de D vitaminimizi içtik. Değil mi annem? Çünkü sabahları kan ilacımızı içiyoruz. Akşamları da demir ilacımızı içiyoruz. <clears throat> Çünkü sabahları kan ilacımızı içiyoruz. Akşamları da vitaminimizi içiyoruz. Kalkmaya çalışıyor benim oğlum. Buraya geldik, pek bir hareketlendi. Değil mi annem? Yakışıklı. Al. Al, tutmayı da öğrendik artık. Böyle bir şeyleri hep tutuyoruz. Biberon tutarken sadece ağır geliyor artık. O kadar. Bunu da çok seviyor. Annem. Al bebeğim. Tut. Tut güzel oğlum. Al. Al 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 al. Canımın içi. Güzel çocuğum. Buranı ne yaptın? Dokundun mu? Teni de çok hassas. Böyle eliyle kendi bile dokunsa hemen kıpkırmızı oluyor cildi. Değil mi oğluşum? Hadi gel. Gel. Koş gel annem. Koş gel, koş gel, koş gel, koş gel. Ah, ah, nasıl Annem maşallah sana. Bu altımızdakini de biliyorsunuz geçen gün birlikte LC'ye gitmiştik. Oradan almıştım. Göstermiştim önceki videolarda. Çok memnun kaldım. Gerçekten ayakları böyle açılmıyor. Paçaları falan çok güzel. Çünkü oğlumuz hareketli azıcık. O yüzden böyle paçalarını falan açıyordu. Ama biz çok seviyoruz. Değil mi oğluşum? Değil mi güzelim? Maşallah sana. Küçük adam. Annem. Ne var orada? Kameraya yapıyor şu anda. Kamera ona değişik geliyor. Ah, konuşuyor musun annem sen? Konuşuyor musun bebeğim? Boncuk gözlüm. Ne güzel oturursun annenin kucağında. Ah, ne var oğlum orada? Allah Allah. Şşt. Şşt. Boncuk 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 boncuk. Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun sen? Sallar da aktı elime. <laughs> Şşt. Şşt, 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 şşt. Nasıl duruyorsun sen öyle? Hı? Buradayım, buradayım. Benimle misin? Şşt. Oluş. Oluş. Annem. Ay sallara bak nasıl aktı. <laughs> Elimin üstünden akıyor. Ne yaptın annem?
Babam. Babacığım. Güzel erkeğim benim.
Kim var annem orada?
Babam.
Kim var güzel oğlum? Hani babası?
Oy oy oy.
Hani babası?
Çok özledim seni oğlum. Seni çok özledim oğlum. Babam. Güzel erkeğim benim. Yakışıklı çocuğum benim. Güzel suratlım benim.
Hani baba?
Güzel gözlüm. Güzel gözlüm benim. Boncuk çocuğum benim. Sarışın oğlum benim. Oy kurban oldum. Kokun burnumda valla oğlum.
Elini yiyor.
Yesin, yesin, ne yapsın? Dişleri kaşınıyor benim oğlumun. Damaklarını kaşıyor. Değil mi oğlum? Kaşı benim çocuğum.
<laughs> Heyecanlandı ha, bak nasıl konuşmaya çalışıyor.
Kaşıyorlar oğlum.
Ne oldu annem? Aa, aa,
Zaten bir dile gelse. Neler diyecek mi dile gelse?
aa. Baba ne yapmış annem? Telefona mı gelmiş baba?
Benim oğlum. Benim oğlum. Güzel oğlum.
Patates köfte pişti. Yanına da böyle mezemizi koydum. Mantarlar da oldu. Böyle de çorba yapmıştık. O zaman bize afiyet olsun.
Yemeklerimizi yedik. Annem de bulaşıkları falan topladı. Ben de o esnada oğluşla ilgilendim. Şimdi burada son olarak ay sürekli de bir şeyler yiyorsunuz diyeceksiniz. Kestane almıştık. Kestane pişiriyorum. Babam süt getirmiş gelirken. Biz de sütlaç yaptık. Böyle dedim ki anne dedim benim canım dedim fırında istedi dedim. Fırında yapalım mı dedim. İlk defa denedik bu arada. Oldu gibi gözüküyor. Şimdi pişsinler, size de daha yakından göstereceğim. Burada da böyle normal yaptık. Böyle kaselere koyduk. Burada da annem yoğurt yapmış kalan sütün devamını. Allah afiyetle ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Şimdi fırındakiler de pişsin. Onları da tekrar size göstereyim.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me? A superhero in your
Sütlaçlarımızı fırından çıkardık. Çok güzel gözükmüyorlar mı? İlk defa denedik böyle fırında yapmayı. Ama inanılmaz güzel olmuş gibi gözüküyorlar. Sanki böyle restorandaki hani bu özellikle Bolulu Hasan Usta'da falan oluyor ya. Aynı onlar gibi oldu. Bir tek üzerinde fındığı eksik. Biz de artık yerken koyarız. Dop dolu keyifli bir gün geçirdim. Şimdi oturup videomu editleyeceğim sizler için. Çünkü aşkımla yan yana olmadığımız için artık editi de ben yapıyorum. YouTube'a da ben yüklüyorum. Düzenlemeyi de ben yapıyorum. Her şeyi ben yapıyorum kısaca. O evde, evimizde yani çalışıyor. Biz de burada kafamızı dinledik birkaç gün. Annem sağ olsun çok yardımcı oldu. Ben sabahları uyuyorum. Annem kalkıyor çocuğa falan bakıyor sağ olsun. <laughs> Hakkını ödeyemem gerçekten. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
I can be a weapon. I can be your weapon.